Merhaba arkadaşlar, C Sharp'ta bugün konu başlığımız konsol ekranına nasıl yazı yazdırılacağının ikinci videosu. İlk videomuzda konsola nasıl yazı yazdır-, yazdırıldığını ve bir değişken değerinin konsola nasıl ya-, yazdırıldığını öğrenmiştik. E, bu videomuzda ise arkadaşlar biraz daha detaya gireceğiz. E, örnek vererek başlayalım. Integer veri tipinde x eşittir beş virgül y eşittir sekiz diyorum. Arkadaşlar x'in değerini konsola yazdırmak istediğimiz zaman console nokta write veya writeLine metodunu kullanmamız gerektiğini, e, bir önceki videomuzda öğrenmiştik. Yani kullanalım burada. Şu an writeLine metodunu kullanacağım. E, parantez içine x dediğim zaman arkadaşlar x değişken değerini konsola yazdırabiliyordum görüldüğü gibi. Şimdi ise arkadaşlar burada sadece beş yazması yerine x'in değeri eşittir beş demesini istiyorum açıklayıcı bir biçimde olarak. E, bunu dedirtebilmem için arkadaşlar iki, bir, iki tane yöntemim var. E, birinci yöntemim süslü parantez yöntemi. İkinci yöntemim ise arkadaşlar artılı yöntem. E, süslü parantez yöntemini göstererek başlıyorum. Şimdi arkadaşlar benim burada dedirtmek istediğim x'in değeri eşittir beş. İlk önce tırnağımı açıyorum. Bu ifade bir string ifade. X'in değeri eşittir. Süslü parantezi içerisinde sıfır diyorum. Tırnağımı kapatıyorum. Virgül x diyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya bir değineyim. Bu sıfırın anlamı arkadaşlar süslü parantez içerisinde bir, e, sıra numarasının değerini, e, ifade ediyor. Şimdi x'in burada arkadaşlar bir sıra numarası var virgülden sonra. E, bunun sıra numarası ise arkadaşlar sıfır. Ben buraya tekrar bir virgül atıp y koyduğum zaman ise arkadaşlar y'nin sıra numarası bir oluyor. E, buradaki sıfır anlamı ise arkadaşlar anlaşıldığı gibi şu an e, x'in değeri x'in, e, sıra numarası sıfır olduğu için x'in değerini buraya yazdırmak istiyorum. E, yani sıfır koyarak yazdırmak istiyorum. Görüldüğü üzere x'in değeri eşittir beş. Şimdi, e, şimdi ise y'nin değerini de yazdırayım. Boşluk y'nin değeri pardon y'nin değeri eşittir. Y burada birinci sırada olduğu için arkadaşlar, e, süslü parantez içine bir koyuyorum. Ve kodumu tekrar çalıştırdığımda x'in değeri eşittir beş, y'nin değeri eşittir sekiz yazdığını görüyoruz. Artılı yöntemde ise arkadaşlar, e, süslü parantezden biraz daha değişik olarak, e, artılar kullanacağız. E, yeni bir ifade eklemek için. Örneğin bir örnekle göstereyim bunda. E, konsolunda write line Evet. Tekrar tırnağımı açıyorum. X'in değeri eşittir diyerek ilk önce bir tırnağımı kapatıyorum arkadaşlar. E, şimdi ise burada artı kullanıyorum. Yani bura, e, burada kullanacağım artının ifadesi arkadaşlar yeni bir, e, ifade eklemek için. Artı diyorum. X. E, görüldüğü üzere artı x demek arkadaşlar x'in değerinde bu yazıya katmamı istiyor yani. Yani burada artı x dediğim zaman x'in değeri bura, x'in değeri burada beş olduğu için e, bu yazı yazdıktan sonra buraya x'in değerini beş yazdırmasını istediğimin anlamıdır. Örneğin bir komutumuzu çalıştıralım böyle. Görüldüğü gibi x'in değeri eşittir beş yazdığını burada görmüş bulunuyoruz. Ama burada eşittirle beş bitişik durumda. Bunu burada eşittirden sonra buradan bir boşluk bırakarak ayırabiliriz. Görüldüğü gibi. E şimdi ise y'nin değerini de yazdıralım arkadaşlar. E, aynı bu işleme benzer gibi tekrar artı kullanarak artı tekrar tırnağımızı açarak bu sefer y'nin değeri eşittir diyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum ve tekrar artı kullanarak eklemek istediğim ifade y değeri olduğu için tekrar buraya y yazıyorum ve kodumu kapatıyorum. E, kodumu çalıştırdığımda hiçbir sorun olmadığını görüyoruz. X'in değeri eşittir beş, y'nin de eşittir sekiz diyor. E, burada da beş ile y bitişik olmuş. Onu da ayıralım. E, buradan bir boşluk bırakmam yetiyor arkadaşlar. Veya burada boşluk bırakmadan da biraz daha işlemi uzatarak, örneğin burada artı dediğim zaman bir boşluk ifade ekleyeyim buraya. Artı tekrar tırnak içerisinde şöyle bir ifade ve tekrar artı kullandığım zaman e, bir boşluk ifadesi de eklemiş oluyorum yazımıza. Görüldüğü gibi x'in değeri eşittir beş, y'nin değeri eşittir sekiz. Evet. E, burada da bir boşluk bırakayım. Buraya süslü parantezli yöntemi. Buraya ise tekrar burada artı kullanarak evet, e, artılı yöntemi diyorum. Artılı yöntemi diyerek kodumu tekrar çalıştırıyorum. E, şu, e, şunu da ekleyeyim.
Açıklama yazsın niteliğinde. Görüldüğü gibi arkadaşlar, e, mantıkları gayet kolay. Hiçbir sorun olmadığını burada görüyoruz. Birinci de süslü parantez yöntemi, ikinci, ikincisinde ise artılı yöntemi. E, burada ne yapmıştık? sıfır, sıfırın burada ifade ettiği değer x'in değeri. E, neden diyecek olursak, çünkü burada bir sıra numarası olduğu için, yani x'in buradaki sıra numarası sıfır, y'nin sıra numarası ise bir. X'in sıra numarası sıfır olduğu için e, burada sıfıra yazılan yerine e, mecburen e, x'in değerini yazacak. E, y'nin e, sıra numarası bir olduğu için buraya da y'nin değerini yazacak bir olduğu için. Eğer ben burada iki kullansaydım hiçbir şey almayacak arkadaşlar. Çünkü burada iki diye bir ifade yok. Gördüğünüz gibi konsol boş çıkıyor şu an. Çünkü bak kodum, e, kodumuzun hata verdiğini görüyoruz. Çünkü burada e, sırada ikinci bir ifade olmadığı için, ikinci sıra numarasında bir ifade olmadığı için programımızın hata verdiğini görüyoruz. Tekrar buraya bir koyduğumuz zaman e, burada yazdığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ise bunların üzerine biraz örnek çözelim. Örneğin şöyle bir örnek yapalım. beş artı sekiz eşittir, e, on üç desin. Bunu hem süslü parantez yöntemiyle hem artılı yöntemini geliştirelim arkadaşlar. Başlayalım. Console nokta writeLine. Birincisi süslü parantez yöntemiyle yapalım. Evet. Hmm. E, İlk önce tekrar burada sıfır diyorum. Artı diyorum. Tekrar buraya bir diyorum. Eşittir. İkinci bir, üçün, ikinci bir ifade var. iki diyorum. Tırnağımı kapatıp evet arkadaşlar, şimdi bu sıfırı da e, bu sıfır, bu x, y ve x'inin toplam olsun. E, buraya x'in değerini yazdırmak istediğim için sıfıra başa x'i yazıyorum. Sıra numarası sıfır oluyor. Virgül diyorum, y yazdırıyorum. Sıra numarası bir oluyor. Virgül diyorum. Parantez içerisinde arkadaşlar x artı y diyorum. Ve tekrar parantezi kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu komutumuzu biraz yorumlayalım.
Burada x'i kullanmamızdaki amaç öğrendiğimiz gibi x sıfır ifade ediyor, y bir ifade ediyor. E, burada x artı y dediğim zaman arkadaşlar bu iki tane bir anlam ifade etmiyor. E, parantez içinde kullandığımız için bu sadece bir, e, bir ifade ediyor. Yani, e, burada, e, bunun sıralaması burada iki oluyor. Yani bunun sıralaması bir, iki, e, sıfır, bir, iki, y'nin ise burada üç olmuyor. Burada sadece toplamını almak istiyorum. Burada bir tek ifade olmuş oluyor. Kesinlikle karıştırmayalım. Bakalım. Gördüğünüz üzere beş artı sekiz eşittir on üç yazdığını konsol ekranımızda da görüyoruz. Şimdi ise artılı yöntemle yapalım bunu. Ee, bunun için ilk önce tırnak açmadan, e, x'in değerini yazdıralım. X diyorum. T artı diyorum. Artı. E, bunu şimdi ne yazmak istiyorum arkadaşlar? Şu ifade, yani artı ifadesini yazdırmak istiyorum. Burada tırnak açıyorum. Bir tane boşluk bırakayım x'e, e, birleşik olmaması için. Artı diyorum. Tırnağımı kapatıyorum. Tekrar artı diyorum. Bu sefer y'nin, y'nin değerini yazdıracağım. E, buradan da boşluk bırakayım ki y'nin de bitişik olmasın. Y diyorum. Ve tekrar artı diyorum. Artı. Çünkü eşittir'i şimdi koyacağız arkadaşlar. Eşittir. Tekrar artı diyorum. Parantez içerisinde x artı y diyorum. Yani ikisinin toplamını bana vermesini istediğim için. Ve parantezimi kapatarak onaylıyorum. Bakalım doğru mu? Görüldüğü üzere arkadaşlar, e, burada da yaptığımız işlemin doğru olduğunu görüyoruz. Hiçbir, e, şekilde sorun yok. Olmadığını da burada görüyoruz. Artılı yöntemde de. İkisinin mantığı da gayet kolay. E, süslü parantez artılı yönteme göre biraz daha kolaydır. Burada sadece yapmamız gereken işlem, e, değişkenlerimizi virgülden sonra eklemek bir sıra numarasına göre. X'in sıra numarası sıfır, yeni sıra numarası bir olduğu için, e, burada sıfır x ifade ediyor, bir ise y ifade ediyor. Artılı yöntemde ise arkadaşlar bunun da mantığı kolaydır yani zor bir şey değildir. X'in değeri eşittir diyorum. Burada bir boşluk bırakıyorum. Artı. Yani artıdan sonra buradaki artıyı toplam işlemiyle karıştırmayalım şimdi. Artı diyorum. Yeni bir, e, ifade eklemek istediğim için x diyorum. Neden? Çünkü x'in değerini ko-, buraya yazdırmak istiyorum. Ve tekrar artı diyorum. Buraya bir boşluk ekledim. Tekrar artı diyerek y'nin değeri eşittir diye diyorum. Ve tekrar artı y diyorum. Tekrar artı diyerek, e, artı yöntem olduğunu belirtmek için bu yazıyı ekliyorum.